Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Max karakteriyle dokuz bin yedi yüz elli kupa oluyoruz. dokuz bin yedi yüz elli kupa oluyoruz arkadaşlar. Benim e, arkadaşlar bu arada kırk tane elmasım vardı. Brawl Pass'ten de e, Max bin altı yüz falandı. Ben buradan yüz tane kredi alınca bin yedi yüz oldu. Ve otuz altı elmasa falan alabiliyordum. Benim de kırk tane vardı. kırk taneyi verince Max geldi. Ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber Max karakteriyle dokuz bin yedi yüz elli kupa oluyoruz arkadaşlar. Evet, dokuz bin yedi yüz elli kupa oluyoruz. Bu arkadaşlar arkadaşlar bir e, kulübünüz varsa bana söyleyin. Vallahi kulübe geleyim ya. Bana söyleyin arkadaşlar, sizin kulübe falan geleyim. Yorumlara kulübünüzün ismini yazın arkadaşlar, sizin kulübe falan geleyim. Ben bu kulübe girmiştim, atıldım. Evet, atıldım arkadaşlar. Şimdi Max karakteriyle ile dokuz bin yedi yüz elli kupa olmak için giriyoruz. Acaba tek bir tur mu oynamamız gerekiyor ya? Tek bir tursa çok ama çok kısa bir video olacak. Pım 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 pım. Ama ama Lara ile Laura almışsın ya. Bak yakışıyor mu bana? Şuradan bana dalacaksın sen. Hiç yakışıyor mu? Sen Larry'sin, ben Max'im. Abi bir yardım etsene ya. Abi yardım et dedim ama. Abi yardım et, yardım yardım. Yardım istiyorum sadece dostum. Burada biri var mı? Me. Ben Max'im. Lan bu ne ya? Allah'ım, videonun ortasında bildirim geliyor. Ama var lan, al al al. Yok artık. Al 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 diye vuruyorum ve ölüyorum. Ve ne, dokuz bin yedi yüz kırk dokuz mu? Hayır, hayal görüyorum, hayal. Bu bir hayal olmalı. Hayal ürünü, hayal. Arkadaşlar vardı, son kez hatırlıyorum, hatırlatayım. Bu arada mega kumbaranız falan iyiyse, bayağı iyiyse kulübünüzü gelirim yani. Kulübünüzün kupası da bir dokuz bin yedi yüz kırk dokuz daha artar.
Max. Arkadaşlar şimdi size e, video biraz çok kısa oldu. Birazcık uzatmak istiyorum. Benim en sevdiğim savaşçım Miko arkadaşlar. Ben çünkü manyak gibi Miko kastım. Ben Miko prosuyum. Evet, ben bir Miko prosuyum arkadaşlar. Bunlar ne yazıyor? Yeni aksesuar mı gelmiş? Beni zaten fazla pişmiş diye bir aksesuar almıştım. Fazla pişmiş aksesuar daha iyi. Yani boş boşuna aksesuar. Burada Surge Protector var. Surge efsanevi olmayı hak ediyor mu bilmiyorum. Ultisi çok güzel. Adamın üstüne atlayınca adamı mahvediyor dostum. Gale karakteri. Gale var bende, Gale. Sizde hangi karakterler var arkadaşlar? Yazabilirsiniz yorumlara. Hangi karakterler var yazabilirsiniz. Bu arada ben de kostümlerimi göstereceğim şimdi. Video nereden nereye? E, ben de Goblin Carl, Goblin Carl nasıl okuluş, okunuyor bilmiyorum. E, Klasik Shelly, Koala Nita, Haydut Colt, Barbar Kral Bull. Arkadaşlar az önce babam geldi de neyse. Sonra bende e, teypli Brock var. El Primo'nun kostümü yokmuş. E, büyücü Barley olması lazım bende, evet. Yani benim hesapta böyle bir şey. Neyse şimdi dokuz bin yedi yüz elli kupa olacağımız için ikinci maçımıza geçelim dostum. Gel lan buraya, seni ya bak. Aa, ne sıkıyor. Sıkma bana. Ya ama her yerden de biri çıkıyor ama ya. Her yerden de biri çıkıyor ya. Ya gidin, herkes neden bana oynuyor bu oyunda ya. Kalan savaşçı daha dokuz ya. Ay, teypli Brock. Bende de var lan, öyle hava at. Az önce gösterdim. Şu anda bir YouTuber'la karşı karşıyasın. Abi, abi YouTuber'ları öldürme. Ben YouTuber'ım. YouTuber'ları öldürme. YouTuber dediğin öldürülür mü be? Gidiyorum. Aa, ama sen Brock'sun. Ama sen Brock'sun. Sen bir Brock'sun, bana niye vurdun? Artı bir kupa geldi. <laughs> Ben hayattaki şansıma bak ya.
Ve arkadaşlar dokuz bin yedi yüz elli kupa olduk arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, birkaç gün sonra o destansı oldu lan. Kostüm verir mi? Vermedi. dokuz bin yedi yüz elli kupa arkadaşlar, bir gün on bin kupa olma videosu da çekeceğim. Çekeceğim yani. on bin kupa olma videosu çekeceğim. Bugün dokuz bin yedi yüz elli kupa olma videosu çektim. Birkaç gün sonra on bin kupa olma videosu gelecek. Ee, görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kupa yolu. Kupa yolunda en sevdiğim şey vardı arkadaşlar. Benim bir eski hesap vardı. Ee, o biraz abartıyorum da biraz video. Benim bir eski hesap vardı. dokuz bin dokuz yüz kupa olmuştu o hesap, tamam mı? Şu anda on üç bin kupa ama hesap gitti. Ve dokuz bin dokuz ve dokuz bin dokuzda ben Kit karakterini açmıştım. Öyle bir şimdi on üç bin kupa o hesap ama gitti. Neyse, görüşürüz. Bay bay.